Evet arkadaşlar, şimdi ikinci soruda bize sürtünme ile elektriklenme ile alakalı bilgiler verilmiş. Verilen bilgilere göre diyor ki gerçekleşen deneylerde aşağıdaki yorumlardan hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi D seçeneğinde diyor ki 2 ve 3. görseldeki küre nötr ise birinci görselde ebonit çubuk yün kumaşa sürtülmüştür diyor. Arkadaşlar şimdi ebonit çubuk yün kumaşa sürtüldüğünde ne oluyor? Ebonit çubukta negatif yükler, yün kumaşta ise pozitif yükler oluyor. Yani bu durumda ne oluyor? Ebonit çubuk elektrik almış oluyor. Negatif yükleri almış oluyor. Biz bakıyoruz D'de böyle bir şey olamayacağı için ikinci ve üçüncü görsele göre cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak.